Yaklaşık altı yedi yılı bulan bir çalışma nihayete erdi, ermek üzere. Ee, bu konuda gerek Büyükşehirimize gerek Yunus Emre Belediyesi'nde meclis üyelerimiz, özellikle İmar Komisyonu Başkanı ve üyeleri çok ciddi gayret ettiler. Ee, Muradiye yaklaşık belki de kurulduğundan beri hiç bir beş binlik planı görmemiş, binlik planlarla, re-, revizyonlarla bugüne kadar gelmiş bir beldeydi. Biz iki bin on dörtte Büyükşehir Yasası'ndan sonra Yunus Emre Belediyesi olarak yönetime geldiğimizde kanun gereği Muradiye'de belde olmaktan çıktı. Ve Yunus Emre Belediye'mizin bir mahallesi oldu. O günlerdeki nüfusu Manisalılar iyi bilir. İmar Komisyonu'nda altı bin civarında bir nüfusu haiz bir beldemiz, mahallemiz idi. Bugün geldiğimiz noktada otuz binleri geçtiğini düşünüyorum mahallemizin nüfusunun. Tabii biz o günlerden bugünleri görerek Muradiye'nin çok ciddi bir imar planına, revizyonuna ve beş binlik plana ihtiyacı olduğunu, e, plancılarla görüştük ve hemen plan çalışmalarına başladık. Ve nihayete erdi. Aytaç Bey'in de belirttiği gibi geçen birkaç hafta önce Büyükşehir Encümeni'nden de geçti. on sekiz uygulamasından bahsediyorum. beş binlikler, binlikler daha önceleri geçmişti. Tabii itirazlar vesaire, bunlar tekrar askı süreçleri bayağı yoğun sürdü. Encümenlerden de geçti. Askı süresi şimdi iş kadastroya intikal etti. Etmek üzere ya da. Oradaki çalışmalar da zaten hızlandırma yönünde biz, e, kadastro yetkilileriyle arkadaşlarımız Dilşat Bey ve diğer arkadaşlar, imar müdürümüz falan bayağı görüştüler. Zannımca orada bir aylık belki iki aylık bir işi var. Bundan sonra da tapuya inecek. Ee, benim bildiğim kadarıyla altı bin küsur tapu, tapu yeniden, e, çıkmış olacak. Yani çok ciddi.